Sana birilerini yollayacağım.
Müşteridir inşallah.
Hem de yağlı müşteri.
Kuzum sen var ya, Musa mısın? Yoksa Harun musun? İplikçiye Şubat bitmeden Şabat'ı gösterdin. Nur ol canım.
Adamlar biraz sertler. Soğuk iklimden geliyorlar. Ama sen aldırma, işine bak.
Rus değiller inşallah.
Yok, Çeçenler.
Ama kuzum ne yaptın sen? Azrail'in ordusunu nereden buldun?
Benim dostlarım. Ben neysem onlar da o. Ne istiyorlarsa vereceksin, tamam mı?
Sen benden hiçbir şey istemezsin. Onlar benden ne isteyecek? He? <laughs>
Benim paramı. Nedim Bey, sana Çeçenleri anlatmama gerek var mı?